Şimdi sizlerle bu program için bize sıkçıkça
<laughs>
zaten bizler bu programı sizlerin ayağına getirmiş oluyoruz. Overlakçınız ayağına. Herkese merhaba. Bugün YERO Yurt Dışı Eğitim YouTube kanalında sizlerle beraber turizm otelcilik alanlarından mezun olmuş ya da okuyan öğrencilerimiz için Amerika'daki maaşlı staj programını konuşacağız. Şimdi gelin beraber sizden çok fazla aldığımız soruları yanıtlandıralım.
Amerika'da turizm stajı yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsiniz ama bunun bazı şartları var. Programa özellikle turizm alanlarından mezun olmuş lisans öğrencileri ya da bu alanların dengi olan, deneyimi sektörel anlamda 5 yıllık deneyimi olan öğrenciler başvuruda bulunabilirler.
Peki Büşra Hanım, programa katılmak için gereken yaş aralığı nedir?
Tabii ki de bu programa katılım sağlayabilmek için üniversiteden yeni mezun bir öğrenci 21 yaşla 28 yaşına kadarki öğrencilerin hepsi başvuruda bulunabilirler.
Maaşlı staj programı diyoruz. Burada bahsedilen maaş ne kadardır? Program ücretini karşılar mı?
Amerika'daki bu program için sizler bir ücret ödüyorsunuz tabii ki de. Buradaki avantaj, sizler hem dil pratiği yaparken bir yandan kültürel değişim yaşayıp hem de CV'lerinizi desteklerken burada bir ücret kazanacaksınız. Kazandığınız ücret genellikle öğrencilerimiz birkaç ay içerisinde zaten çoktan program ücretini tamamlamış oluyorlar.
Stajın süresi ne kadardır?
Amerika'daki maaşlı staj programı 12 aya kadar sürmektedir. 12 aydan 18 aya kadar ya da 6 aylık 9 aylık programlar da işletmeye göre bazen değişkenlik göstermektedir.
Peki Büşra Hanım, staja başvuru için en doğru tarih ne zaman olur?
Tabii Amerika'daki böyle bir staj programına başvurmak istiyorsanız bence üniversite son sınıf öğrencileri şimdiden o adımları atabilirler. Mezuniyetleriyle beraber hızlıca başvuru işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Mezuniyetlerinden bir yılı süre aşkın geçmiş öğrenciler için de sektörel anlamda 5 yıllık deneyimlerini göstermeleri gerekmektedir. Tabii ki de bir önceki söylediğimiz gibi yaş aralığına da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sonuç itibariyle bu program sizlere bir eğitim ya da işte bir deneyim elde etmek istediği için yaş aralığımız eğer 30'un üzerine çıktığı zaman karşı tarafın tercih edilebilirlik kısmı azalmış olacaktır.
Peki Büşra Hanım, bu staj programında alacağım görevler nelerdir?
Turizm staj programında pozisyonlar genellikle öğrencilerin aslında lisanstan mezuniyetlerine ya da sektörel anlamdaki deneyimlerine göre seçilebilmektedir. Eğer turizm işletmeciliği, yiyecek içecek kısmı işletmeciliği gibi bölümlerinden mezun olmuş öğrencilerimiz varsa yiyecek içecek departmanları, ön büro, front desk gibi kısımları tercih edebilirken gastronomi aşçılık alanlarındaki öğrencilerimiz de genellikle zaten mutfak alanlarında o deneyimi elde etmek için bu alanları tercih etmektedirler.
Peki Büşra Hanım, staj bittikten sonra herhangi bir sertifika kazanıyor muyum?
Veya CV'me bunu nasıl ekleyebilirim?
Böyle bir programa katılım sağladığınızda tabii ki de bir yıllık deneyim ki özellikle bunu yurt dışında Amerika'da yapmış olmanız bir sonraki CV'lerinizi oldukça olumlu etkileyeceklerdir. Genellikle Türkiye genelinde ya da yurt dışındaki böyle bir geçmişe sahip insanların hayatlarında bir kere aslında böyle bir programa katıldığını da görebilmekteyiz. Bu tabii ki de sizlere çok büyük bir avantaj sağlar. Hem sertifika alma noktasında hem de referans yazılarıyla bir sonraki başvurduğunuz işletmeler tarafından olumlu bir karşılama görürsünüz.
Peki Amerika'daki turizm stajını bizim için kim buluyor?
Amerika'daki bu programa sizlere ulaştırabilmek için doğru bir danışmanlık almak için YERO Yurt Dışı Eğitim danışmanlarıyla iletişime geçmeniz gerekiyor. Tabii ki de bizim de anlaşmalı olduğumuz sponsorlar, Amerika menşeli firmalar tarafından sizlere Amerika'daki restoran, otel, büyük zincir grupları, bunlar Crowne Plaza olabilir, Hilton grupları olacak, Marriott grupları olacak. Gittiğiniz zaman buralarda sizlere iş fırsatları sunuluyor. Sizler de Amerika'da CV'nizi güçlendirecek kariyer planlaması yapabilmek için bizlerle iletişime geçebilirsiniz.